Merhaba dostum, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim ben de. Hazır mısın sokak röportajına?
Hazırım.
Ege Denizi adını hangi bölgenin isminden almıştır?
<laughs> Ege Denizi ismini Ege bölgesinden almıştım.
Verdiğin doğru cevap için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. R- röportaj hazır mısınız?
Hazırım.
Ege, Ege Denizi adını hangi bölgenin isminden almıştır?
Ege Denizi, yani Ege bölgesi.
Verdiğiniz doğru cevap için teşekkür ederim.
Ne demek?
YouTube Murti T V abone olursanız sevinirim.
Tamam.
Teşekkür ederim. Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim ben de. Röportaj hazır mısın?
Hazırız.
E, soru şu abi. Ege, Ege Denizi adını hangi bölgenin isminden almıştır?
Ege bölgesinden almıştır.
Do- verdiğin doğru cevap için teşekkür ederim.
Tamam.
YouTube Murti T V takip edersen sevinirim.
YouTube?
Murti T V.
Murti T V.
Evet.
Tamam.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Şükür, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Röportaj hazır mısınız?
Hazırız, buyurun.
Ege Denizi adını hangi bölgenin isminden almıştır?
Ege bölgemizden almış.
Doğru, verdiğiniz doğru cevap için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
YouTube Murti T V. A- abone olursanız teşekkür ederim.
Tamamdır kardeşim.
Merhaba dostum.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
E, hazır mısın röportaja?
Hazırım.
Ege Denizi adını hangi bölgemizin adından almıştır, isminden almıştır?
Ege Denizi'nden.
Verdiğin doğru cevap için teşekkür ederim. Merhaba dostum.
Selam abi.
E, hazır mısın röportaja?
Evet abi.
Soru şu. E, Ege Denizi ha, adını hangi bölgemizin adından almıştır?
Ege bölgesinden abi.
Verdiğin doğru cevap için teşekkür ederim. Soru buydu. Merhaba dostum.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısın röportaja?
Hazırım.
E, Ege Denizi adını hangi bölgemizin isminden almıştır?
Ne?
E, Ege Denizi adını hangi bölgemizin isminden almıştır?
Muğla.
Muğla.
Ee, nerede İzmir?
İzmir. İzmir.
Muğla ya oğlum, Ölüdeniz yok mu orada?
Oğlum biz Ege diyor. Ege'den alıyor. Nereden alacak?
Ege Denizi hangi bölgemizden almıştır ismini diyorum ben.
Ege, Ege'den alıyor.
Ege.
Ege'den al.
Cevap Ege Denizi.
Gerizekalı.
Muğla değil.
Ege Denizi. Eşek.
Ha, İzmir'den alıyor.
Sarıyor eşek. Hadi bakalım.